Bugs Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. World of Tanks serisinde hafif tank ile oynayacağım. Arada sırada oyunları değiştirerek kanala bu şekilde video atmak istiyorum. Çünkü sürekli aynı oyunları oynamak gerçekten çok sıkıyor. Normalde World of Tanks'ta benim klasmanım K M T. Bunun nedeni ise tamamen sniper'a benzemesi. Yani en uzak mesafeden kimse beni görmeden düşmanları öldürebiliyorum. İnsanları bu şekilde sinir etmek <laughs> hoşuma gidiyor daha doğrusu. Fakat bazen atak oynamak istiyorum. Bunun için ekstra yan tank olarak hafif tank kastım. Hafif tankların en iyi özelliği diğer tanklardan hızlı olması. Yani çok hızlı gidebiliyorsunuz. Manevranız çok iyi. Bunun yanında haritada tespit ettiğimiz, yani spotladığımız tanklardan bize ek olarak hasar ekleniyor. Eksi olarak ise zırhı ve ateş gücü çok düşük. Yani herhangi bir tanktan tek yeme ihtimaliniz çok yüksek. Bu yüzden iki seçeneğimiz var. Ya olabildiğince hareketli olacağız, oradan oraya haritada her yeri dolaşacağız. Ya da bir çalının içine saklanarak düşman tankların tespiti sayesinde takım arkadaşlarımıza yardımcı olacağız. Ya ben atak oynamasını seviyorum. Sonuçta hızlı tank. Bekleyerek oynamak istemiyorum. Direkt videoya geçelim şimdi. Ara sıra bu oyuna girerek kısa klipler şeklinde bu oyunu paylaşacağım. Olabildiğince toksik olmaya çalışacağım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? İlk kill'i ben aldım ha. Çok iyi. Bu ne yapıyor? Süper Hellcat. Bak ta geldi içimize kadar. Al bakayım. Gel gel. Ben vuracağım seni, gel. Allah. Hadi be. Çok az kaldı. Gel bir daha. Aa, başkası vurdu. Neyse. Bir kill'imiz var. Devam edelim. Yukarıda ikiye bir mi kapışıyor? Görmediğim adamlar vardır tabii ki de de. Bir desteğe gidelim oraya. Bak şimdi ben senin aklını nasıl alacağım bak. Hiç durmamam gerekiyor. Böyle hep hareket edeceğim. Karşı K M T çalışıyor. Aa! <coughs> Lan! <coughs> Tekerleğim gitti oğlum. Ay Allah. Biraz şurada şöyle gezineceğim ama inşallah sol tarafımdan vurmazlar ya. Hadi lan dört, üç, iki, bir. Tamam. Tamam, altmış dokuz hızla yolumuza devam ediyoruz. yetmiş yapıyorum max. Pardon, max yetmiş yapabiliyormuşum. Şimdi neredesin? Neredesin? Şuradan bir bakacağım.
Geliyor bak, ağaç devrildi orada, gördün mü? Geliyor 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 geliyor. Şöyle bir kafamı çevireyim önce oraya doğru. Bak gördün mü? Skoda. Oğlum ben seni vuracağım lan. Ah! Gene tekerlek gitti ya. Abi solumdan vurdu, sağ tekerleğim gitti. Nasıl oluyor bu iş? Ha? İçinden mi geçti? Yardım edin lan. Bak kaçıyor. Bassak mı ya? Oo, kesin basıyorum. <laughs> Ne diyorsun lan sen? <laughs> Hey! Gel buraya gel. Şu an o ileriye gidiyor. Ben arkalayacağım onu. Hoppa! Daha sen topu buraya çevirene kadar. Oo! Aa! Abi çok az canı kaldı. yirmi beş canı kaldı ya. Bekle, geliyorum bir daha, bekle. Bak sol üstten K V beş sıkıştırıyor onu. Ah! Ah! <laughs> Tekerleğim! Aldım seni şerefsiz. Ah! Tekerleğim patladı. Oo. Peki. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Al bakayım. Ah ah. Bekle. Bekle, çok az canın kaldı. Al bakayım. Abi delemiyorum ya. Ağır tank olduğu için şu an ağır mermi yükledim. Atacağım. Atamıyorum. <laughs> Bir dakika geliyorum. Geliyorum. Boom! Olay budur. Ne yapıyorsun lan sen? Bak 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 bak. İçeriye sızmaya çalışıyor bak. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun lan? Al bakayım. Abi çok az vuruyorum ya. Aa! Aa, altmış yedi can. Oo shit. Allah belanı. Gel. Haritada hepinizi açacağım. Hepinizi gel. Sen benimsin bak. V K ne yazıyor lan orada? V K yirmi sekiz sıfır bir mi? Gel buraya gel. Gel buraya. <laughs> Seni çıldırtacağım. Aha bizimkisi çalışıyor bak. Oğlum sen benimsin lan. Bak şimdi. Vurun lan bir tane daha. Son vuruş atacağım. Son böyle do- as yedim seni. <laughs> Naber? Ah! Adamı deli ederim deli. Tutturamazsın bana, tutturamazsan. Tutturamazsan tutturamazsın. Ah! Dur lan. Tekerleğim gitti. Şu köşedeki var ya bak. T kırk üç. Ah! T kırk üçü vuracağım. Bekle, tekerleğimi tamir edip geleceğim. Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya gel. Sen benimsin gel. Naber? Yok etme. iki. Bak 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 bak. Ağır tank, ağır tank. Vurur muyum lan? Abi vuramıyorum. Çok az vuruyorum ağır tanka. Ah! <laughs> Ah! Sen nereden geldin? Lan! <laughs> Hayır ya. Gel gel. Gel bakalım gel. Hadi. üç iki bir. Yes. Kaç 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 kaç. Oo, karşı K M T çalışıyor. Sen misin ben misin lan? Aa! Yes. Aa! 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 <laughs> Kafam. <laughs> Kafam. Haritanın ta öbür ucundan geldi. Bir tane düşük canlı adam var şurada. Peşledim. A- Aha! İşte bu. Abi hızlı oynayacaksın bu oyunu, böyle kaçamak oynamayacaksın. Ben sıkıldım. Allah! Sıkıldım abi. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ah! Gene tekerlek gitti ya. Abi tekerleğim patlıyor benim sürekli. Bak. <laughs> Yampiri yampiri gidiyorum. altıya dört kaldık. Haritanın en köşesinden gidiyorum bak. Aha gördüm. Vurur muyum lan? Oo! Bak kilitledim de vurdum ha. Gel buraya. Gel. Ya bu bızdık ne yapıyor? Ha? Oradan çıkmaya çalışıyor. Gel. Hayır. Çok saçma. İçimize kadar gelip buradan çıkabilir misin? Hele ben varken. Geldim bro.
Hayır hayır, şey yükleyeyim aynen. Zırh delici yükleyeceğim. Ağır tanklar var burada. Tam altına. Hadi. Oğlum ben varken burada kimse ölemez lan. Aa! Hadi lan, hadi lan. Tırpanlıyorum resmen. Aha. Güzel. Hadi onu da alalım. Hadi lan. <laughs> Hadi. Bizde. Burası bizde. Devam et K V beş. Nerede lan bu? Ha? Aha. Oo! Bak bu iyiydi. Harbiden iyiydi. Neyse dur bayrak alayım. Puan gelsin. Vazgeçtim. Şunları bir bulayım. Allah. Gelmeyin lan. Aa! Hoppa! Fake. Aa! Hadi lan. Hadi. Ne oldu? Lan oğlum var ya çok ballısın ha. Çok şanslısın. Şimdi ben birazcık spotlayacağım. Yani tespit edeceğim adamları ki bizimkiler vursun. En önden gidiyorum. Bak mesela. Güzel. Ah. Hadi. Abi bizimkiler nerede? Ah! <laughs> Ah! Lan neredesiniz oğlum? Çok mu hızlı gittim ya acaba? Ah! <laughs> Mürettebat çok da. Ay ben şok. Oğlum neredesiniz lan? Beyler. Alo.